Aferin sana. Tamam, bitti.
Ha?
Şimdi bitti bu sefer.
Şu yazını Ali Atyan da.
Mezar.
Mezar. Mezarcının var.
Bu Atyanlar ayak ucuna dikmemişler taş. Çocuk değil, ha şunda da.
Ya ya.
Götürelim.
Ya ya yok.
Biri su getirir, kızım götürelim.
Ay Ramazan uçar kim anne?
He?
Ramazan uçar.
Mazotlu'nun babası ol. Bu da Bu da Şıgılık dede.
Mevlüt.
Rahmetli.
Osman dedeme bedi yok. Dön de ben burada da.
Dedem. Bu da Şıgılık dedenin karısı değil mi?
Döne uçar.
Ramazan eşi döne uçar.
He.
Onları hep biliyorum ben. Küçücüğüydüm, Muhammed kadar yoğurdum. Sıkılı uzun bir adamıydı.
Vallahi.
Uzun oldu şöyle hırkalı.
O da iyi bağım dedi.
Abidik de gubidik de şıkılığı taşlıyordu resmen gibiydi.
Mezar var, mezar var. Oradan git.
Osman dedem illahım yok, Allah'ım yok. Dönde be var da.
Ha, Gökhan abi.